Canlılar dünyasında her canlı besin ihtiyacını farklı bir yolla karşılar. Bazı canlılar kendi besinlerini üretebilirken, bazı canlılar da ihtiyaç duydukları organik maddeleri diğer canlılardan alırlar. Bir canlının üretmiş olduğu bir maddenin başka bir canlı tarafından alınabilmesi için o canlının tüketilmesi gerekmektedir. Bu da canlılar arasında belli bir beslenme ilişkisinin oluşmasına sebep olur. Bir canlının başka bir canlı tarafından yenmesinin anlamı, onun vücudundaki organik maddelerin ve bu organik maddelerdeki birikmiş enerjinin onu yiyen canlıyı geçmesi anlamına gelir. Ve bu da bir enerji akışı anlamına gelir. Dolayısıyla canlıları bu şekilde gruplandırmaya kalktığımızda üreticiler, tüketiciler ve bunlar öldükten sonra onları parçalayan ayrıştırıcılar şeklinde 3 grup halinde düşünülebilir. Bunları bir piramidin içerisine yerleştirdiğimiz durumda en fazla oranda bulunması gereken canlılar üretici olan canlılardır. Çünkü bu canlılar diğer canlıların da kullanacağı çeşitli organik maddeleri üretirler. Bu işlemin uzun zaman alması bu canlıların daha çok olmasını gerektirir. Dolayısıyla piramidin taban kısmına üretici canlıların konulması mantıklı olacaktır. Bu canlılar inorganik maddeleri güneşten aldıkları ışık enerjisinin yardımıyla organik maddeler haline dönüştürürler ve böylelikle hem kendilerinin kullanacağı organik maddeleri hem de diğer canlıların kullanabilmesi için çeşitli organik maddeleri vücutlarında depo ederler. Daha sonra bu canlılar birinci tüketici dediğimiz canlılar tarafından besin olarak tüketilir. Ancak burada birinci tüketicilerin üreticilerden daha az olduğunu görmekteyiz. Bu durumda birinci tüketicilerin sayısının daha fazla olması durumunda üreticilerin tamamen bitirilmesi anlamına geleceğinden böyle bir durum söz konusu olamaz. Onun için daima bir üst grupta, besin zincirinde bir üst grupta bulunan canlı sayısı daima bir alt gruptakinden daha az olacaktır. Ancak burada bireylerin birey kütleleri ya da vücut büyüklükleri daha fazla olabilir. Bu şekildeki birinci tüketicileri de yiyen ikinci tüketici organizmalar vardır. Bunlar da birinci tüketicileri yiyen canlılardır. Yine bunlarla da beslenen, yani ikinci tüketicileri de besin olarak kullanan bir üçüncü tüketici grubu, bir dördüncü, bir beşinci tüketici grubu olabilir. Bu besinin çeşidine göre, canlıların dahil olma durumlarına göre sayısı artabilir. Yine burada bu canlıların tamamının ölmesi durumunda bunların vücutları parçalanarak yeniden inorganik maddeler haline dönüştürülür. Bu işlemleri de ayrıştırıcı olan organizmalar yapar. Ayrıştırıcılar her basamaktaki canlı için bu işlemi ayrı ayrı gerçekleştirirler.
Dolayısıyla ayrıştırıcıların bu canlıların vücutlarını parçalaması sonucuyla inorganik maddeler oluşur ve bu inorganik maddeler tekrar üretici organizmalar tarafından kullanılarak yeniden kullanılabilir organik maddelere dönüştürülür. Bu bahsetmiş olduğumuz ilişkinin bir örneğini yan tarafta şekilde görmekteyiz. Burada özellikle bir deniz ekosisteminde besin üreten bir hücreli planktonları, bitkisel bir hücreleri görmekteyiz. Bu planktonların üretmiş olduğu organik maddeler bu canlıların kriller tarafından yenmesiyle onların vücuduna geçmektedir. Yine bu canlıları da mavi balinalar, mürekkep balıkları, farklı balıklar, martılar ve penguen gibi çeşitli canlılar yemekteler. Bu canlılara birinci tüketiciler denilmektedir. Yine bu canlıların farklı canlılar tarafından yenmesiyle bu canlıların vücudundaki birikmiş olan organik maddeler diğer canlılara geçer. Bunlara da örnek olarak pelikanlar, fil fokları, leoparlar, imparator penguenleri gibi canlılar verilebilir ki bunlar da ikinci tüketici olarak düşünülebilir. En üst grupta ise bütün bu canlıları yiyebilen katil balinalar yer alır ki bu canlılar da üçüncü tüketici grubu oluşturur. Dolayısıyla görüldüğü üzere burada üretici olan canlıları yiyen birinci, ikinci ve üçüncü tüketici canlılar bulunmakta. Bu canlıların her birisinin ölmesi sonucu vücutlarındaki organik maddeler inorganik maddelere ayrıştırıcı canlılar tarafından parçalanmakta ve bu işlem her basamaktaki canlı için görüldüğü üzere ayrı ayrı gerçekleştirilmektedir. Az önce genel olarak anlatmaya çalıştığımız canlılar arasındaki besin ilişkilerine özetleyecek olursak, besin ve enerji piramidinde en alt tabakada üreticiler bulunur. Üreticilerin büyük kısmını da fotosentetik olan bitki gibi canlılar oluşturmaktadır. İkinci tabakada otoburlar, yani koyun, inek, tavşan, çekirge, zooplankton ve benzeri canlılar yer alır. Bu canlılara da birinci dereceden tüketiciler adı verilir. Üçüncü tabakada ise otoburları tüketen etçil hayvanlar bulunur. Bu canlılara ikinci dereceden tüketiciler adı verilir. Yılanlar, etçil kuşlar, kurbağalar, sırtlanlar bu gruba örnek verilebilir. Bunların üzerinde bir tabaka olabilir. Bu canlılara da üçüncü dereceden tüketiciler denir. Ya da bunlara yırtıcılar adı verilir. Örnek olarak aslan, timsah ve kaplan gibi canlılar bu tabakalara örnek olabilir. Bazı besin zincirleri daha kısa ve bazıları da daha uzun olabilir. Bazı canlılar farklı besin zincirlerinde farklı katmanlarda yer alabilirler. Örneğin yılanlar bazen son tüketici olabilirken bazen de yırtıcı kuşlar tarafından tüketilebilirler.
Üretici canlılar ürettikleri organik besinlerin bir kısmını kendileri kullanırken bir kısmını da bu canlıları besin olarak tüketen canlılara aktarırlar. Ayrıştırıcı olan organizmalar ise organik kalıntıları inorganik maddelere dönüştürerek üreticilere kazandırırlar ve her katmandan oluşan organik kalıntıları da kullanırlar. Bir katmandaki birey sayısından meydana gelen bir artış veya azalma hem alt hem de üst katmandaki canlıları etkiler. Buradaki etkilenme örnek olarak birinci tüketicilerde aşırı miktardaki bir artış, örnek olarak üretici canlıların sayısını azaltırken ikinci tüketici olarak bahsettiğimiz canlıların sayısını da dolaylı olarak arttıracaktır. Ancak ilerleyen süreçte üretici canlıların tükenmesine bağlı olarak da zamanla birinci tüketiciler, ikinci, üçüncü, dördüncü tüketiciler gibi bu besin zincirindeki bütün canlılar bundan olumsuz şekilde etkilenirler. Enerji bir üst katmana sadece besinler yoluyla geçmektedir. Beslenme piramidinde bahsetmiş olduğumuz şekilde bir canlının diğer canlı yemesi şeklinde bir canlının vücudundaki besinler diğer canlının enerji kaynağını oluşturmaktadır. Bunun anlamı canlılar arasında enerji transferidir. Ya da genel olarak baktığımızda enerji akışı şeklinde bu olayı isimlendirebiliriz. Enerji akışında enerjinin kaynağı güneştir. Güneşten gelen enerji önce üretici olan organizmalar tarafından organik besinlere aktarılır. Organik besinlerin birinci tüketiciler tarafından yenmesiyle bu enerji organik besinler yoluyla birinci tüketicilere, bu canlıların ikinci tüketiciler tarafından yenmesiyle ikinci tüketicilere, sonra üçüncü, sonra dördüncü, eğer varsa beşinci, altıncı kademedeki tüketici olan canlılar bu enerjiyi kullanırlar. Bu katmandaki canlıların ölmesiyle birlikte de bunların vücutlarında bulunan enerji ya da organik besinler saprofit adını verdiğimiz ayrıştırıcı canlılar tarafından parçalanma yoluyla bu sefer de bu enerjiden bu canlılar yararlanır. Bu yolla enerjisi iyice azalmış olan maddelerden inorganik maddeler oluşur. Daha sonra bu inorganik maddeler yeniden bitkiler tarafından güneşin ışık enerjisi alınarak bu maddelere enerji depolanması yoluyla yeniden organik besinler üretilir. Burada şemada da bu durum gözlenmektedir. Yine yan tarafta bakıldığında bir besin zincirinde güneşteki enerjinin önce üreticiler tarafından tutulduğunu, sonra bu enerjinin birinci tüketicilere geçtiğini, sonra bu enerjinin ikinci ve üçüncü tüketicilere geçtiği burada gösterilmektedir. Güneşten yıllık olarak 1.700.000 kilokalorilik bir enerji dünyamıza düşmektedir. Bu enerjinin %98'i fotosentezde kullanılmamaktadır. Fotosentezde bu enerjinin ancak %1.2'si değerlendirilebilmektedir. Fotosentez yapan canlılar, yani üretici olan organizmalar, güneşten almış oldukları bu enerjinin Bir kısmını yine kullanamayıp bir kısmını almış oldukları enerjinin metabolizmaları için gerekli olan kısmında değerlendirilmekte ve depolamış oldukları besinlerle birlikte de bu enerjinin büyük bir kısmını yine diğer canlılara aktarmaktadır. Yine bu enerjinin bir kısmı canlı tarafından kullanılmamakta, bir kısmı metabolik olaylarda kullanılmakta, vücudunda kalan besinlerle birlikte enerjinin bir kısmı da bir üst gruba aktarılmakta. Aynı olay ikinci ve üçüncü tüketicilerde de aynı şekilde gerçekleşmektedir. Yalnız burada her enerji aktarım sırasında bir canlı grubundaki enerjinin ancak ve ancak %10'luk bir kısmı bir üst gruba aktarılabilmektedir. Yani örneğin üretici canlılardaki enerjinin sadece %10'u buraya aktarılmakta. Aktarılan bu %10'luk enerjinin de %10'u ancak bir üst basamağa geçebilmektedir. Enerjinin büyük bir kısmı kullanılamadan dışarıya canlı tarafından gerekli metabolik faaliyetlerinde kullanılması, vücut ısısının sağlanması açısından kullanılmakta ve bu şekilde kalan çok az miktardaki enerji de bir üst gruba geçmektedir. Besin zinciri ve enerji piramitte üreticilerden son tüketicilere doğru, yani aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe birey sayısının azaldığı, bir üst katmana aktarılan enerji miktarının giderek azaldığı, ısı kaybına bağlı olarak her katmanda bir miktar enerjinin kaybolduğu, depo edilen toplam besin ve enerjinin giderek azaldığı, birey başına kullanılan kinetik enerjinin giderek arttığı, toplam biyokütlenin, yani bir gruptaki canlıların toplam ağırlığının giderek azaldığı ve dokularda biriken ayrıştırılamayan zehirli maddelerin de yukarıya doğru giderek arttığı bu tablodan çıkarılabilecek sonuçlardandır.